Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz çok şükür. Görmüş olduğunuz bugün sizlerin karşısına başlıktan da okumuş olduğunuz gibi temizlik videosu ile geldim. Umarım sizler de videomu beğenirsiniz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Evet, şimdi sizlerle birlikte videomuza geçelim. Evet değerli kıymetli takipçilerimiz, görmüş olduğunuz gibi ocağımız temiz ama biz ne der şöyle bir temizliyoruz her tarafını. Ocağın şöyle başlıklarını falan. Sizlere şöyle bugün temizliğimizi yaparken bir video olarak çekeyim dedim. Umarım sizler de videomu, paylaşımımı beğenirsiniz. Böyle güzelce sileyim. Kuru bezle siliyorum ben. Sabah silmiştim zaten. Bir de sizlere temizlik yaparken bunun videosunu çekeyim dedim. Şöyle güzelce şuralarını da sileyim. Aralarında bazen yağlı yerleri falan oluyor. Biraz hem tozlanmış sabahtan beri. Yol üstü olduğundan hep her taraf tozlanıyor. Bir de her taraf tozlu. Bugün sizlere bir temizlik videosu çekeyim dedim. Her gün aynı şey olmaz. Bir günde farklı şey olsun dedim. Sizler de umarım beğenirsiniz. Şöyle ocağımın yan gözlerini de sileyim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi sildim ocağımı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tezgahlarımızı da siliyorum güzelce. İlk önce buraları yıkadım. Evet değerli arkadaşlarım, çok kıymetli takipçilerim, görmüş olduğunuz gibi şimdi de buralara fayanslarımı sileceğim. Sizlere de o zaman çekeceğim. Umarım siz de beğenirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi şöyle suyla ıslıyorum ilk önce bir kez. Şöyle ilk önce fayanslarımı şöyle bir sileyim. Sonra kurulayacağım tabii ki. Şöyle şuralarda yeniden şöyle suyunu arındıracağım. Kurulayacağım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi.
Evet, buraları sildim. Görmüş olduğunuz şimdi buraları kurulayacağım. Evet arkadaşlarım, çok değerli kıymetli takipçilerim, sizlere önceden şöyle bir dolaplarımı göstereyim. Şimdi de dolaplarımı sileceğim. Şöyle. Evet izleyicilerim, şimdi görmüş olduğunuz gibi dolaplarımı sileceğim. Şöyle. Bu dolaplarımı iki üç gün önce silmiştim. Yeniden bir sileyim dedim, hem birazcık tozlanmış. Şöyle. Taburemi ilerletip diğer yerlerini de sileyim. Ben böyleyim işte, temizliği çok severim. Mutfaktan dışarı çıkmam. Neyse, mutfaktan dışarı çıkınca içim daralıyor. Evet izleyicilerim, görmüş olduğunuz gibi dolaplarımı da sildim. Şimdi bir katta bunları kurularım. Şuradan kuru bezimi alayım. Bir tane kuru bezim var, bir tane yaş bezim var. Şu kuru bezim görmüş olduğunuz gibi ikisinin rengi aynı. Biri kuru, biri yaş. Şimdi de şuraya gideyim. Şunları sileyim, kurulayım. Evet izleyicilerim, görmüş olduğunuz gibi dolaplarımı da sildim. Şimdi masamın üstünü sileceğim. İlk önce şöyle masamın üstündeki eşyalarımı alıyor. Yiyecek, içecekleri. Sonra masamın üzerini sileceğim.
Şöyle. Bunlar temizlik bezlerimiz. İlk önce şöyle sileyim. Üstte mis gibi falan olmuş, batmış. Onları şöyle güzelce bir sileyim. Çok değerli kıymetli takipçilerim, izleyicilerim. Diğer şimdi kuru bezimi alıp sileyim. Evet, şimdi görmüş olduğum kuru bezimi siliyorum. Şöyle. Bugün sizlere bir temizlik videosu çekeyim dedim. seksen bir illere selamlar yolluyorum. Yurt içine, yurt dışına. Beni izleyen herkese, izleyen izlemeyenden Allah razı olsun. Bir kere değil, bin kere. Beni izleyenlere teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz masamın üzerinde sildim. Güzelce. Evet izleyicilerim, bugün de sizlerle birlikte mutfak dolaplarımı sildim. Ocağımın üstünü sildim. Masamın üstünü sildim. Tezgahımın üstünü sildim. Bunları sizlerle paylaştım. Umarım sizler de ben gibi temizlik yaparsınız. Temizlik yapmayı unutmayınız. Temiz kalın. Evet çok değerli kıymetli takipçilerim. Bir videomun daha, paylaşımımın, vlogumun daha sonuna geldim. Umarım sizler de videomu beğenmişsinizdir. Videomu paylaşmayı, beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kanalımı yeni gördüyseniz aboneliklerinizi, beğenilerinizi bekliyorum. Başka videolarımda, paylaşımlarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkürler.